Kuruluşunun üzerinden yüz yirmi yıl gibi bir süre geçen o kulübe geldik. Benfica kulübü. Kulüpler Dünya Kupası'na katılan otuz iki takımdan iki Portekiz ekibinden de biri. Benfica'nın bu turnuvaya katılım yolu şu şekilde oldu. Turnuvanın katılım kriterleri ilk paylaşıldığında UEFA sıralaması tarafından aynı şekilde katılımı tasdiklenmiş oldu aslında biraz. İlk katılan ekiplerden biri yani Benfica sıralamasından dolayı. O yönden bir zorluk yaşamadılar direkt ilk katılan ekip olarak. Kendileri bu sezon aslında biraz şanssızlıkların takımı olarak anıldı. Çünkü Sporting Lisbon'a verdikleri şampiyonluk, kupada elenmeleri gibi sonuçlar onları biraz şanssız kıldı bu sezon özelinde. Benfica takımının kadro değerine gelecek olursak üç yüz altmış üç nokta elli milyon euro gibi bence Avrupa standartlarının ortalamasında bir kulüp bütçesi bu. Hatta biraz da üstünde. Takımın yıldızlarını sayalım. Pavlidis, Kerem Aktürkoğlu, Orkun, Amdouni, Di Maria. Özellikle Pavlidis ve Kerem on dokuz ve on bir gol. Pavlidis on dokuz, Kerem on bir gol gibi gol dağılımında takımın gol yükünü gerçekten sırtladılar söyleyebiliriz. Kerem'in hatta asistlerde de on bir ile takımın en çok asist yapanı ve on bir golle de takımın en çok gol atan ikinci oyuncusu oluyor. Yani yirmi iki golle bence çok iyi bir başarı. Orkun da aynı şekilde yedi golü var. yedi tane de asisti var. Bir orta saha oyuncusu için Benfica gibi bir takımda bence çok başarılı Orkun da. Yani iki milli yıldızımız da Benfica'nın bence taşıyıcı kolonları olduklarını söyleyebiliriz. Turnuva üzerinde de oynamaya devam ederlerse Benfica için bence artı unsurlar olarak katılabilir. Son maçları Sporting'de yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde uzatmalarda üç bir gibi bir skorla yenildikleri Portekiz Kupa maçı. Yani bu maçta aslında üç dört üç oynadılar ama sezon içerisinde üç dört üç oynamıyorlar. Yani oynadıkları da oluyor ama genelde dört üç üç formasyonunu tercih ediyorlar. Yani iki kanat oyuncusu, kanat forvet ve kanat oyuncusu gibi biraz içeri de katı, half space'leri de kullandırdığı kanat forvet de oluyorlar. Direkt bütün kanadı kullandıkları kanat oyuncusu rollerinde de oluyorlar. Kerem ve Bruma, bazen Amdouni'nin de oynadığını görüyoruz. Yani bunlar değişmeli olarak oynanıyorlar. Pavlidis genelde ileride santrafor rolünü her zaman oynayanlardan biri. Orta sahada da Fiorentino ve Orkun. Yani bu ikisi genelde çakılı orta saha. Yani orta sahası değişmiyor. Genelde aynı orta saha modeliyle gidiyorlar. Carreras ve Arroyo da bek kısımlarını oluşturuyor. Aslında takım iskeletine, takımın tamamına baktığımızda genelde hep aynı kadro sisteminden ve hep aynı kadro düzeninden oynamayı tercih eden bir hoca Schmidt. Yani üç sezonun da sonunda Schmidt'in kadrosu ne desek tak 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 sayabileceğimiz düzenle oynuyor. Girenleriyle çıkanlarıyla belli. Hocanın ve Benfica'nın aslında biraz eksi yönüne baktığımızda büyük maçlardaki takım performansı tam anlamında yansıtama ve savunmada çok fazla zafiyet verme. Özellikle geçiş oyunlarıyla birlikte geçiş oyunlarında da çok fazla zafiyet verme gibi şeyler Roger Schmidt'te görülen sıkıntılar.